Pazarlama türleri nelerdir? Şimdi pazarlama türleri dediğimizde bu üretimden tüketiciye ulaşma, üretim faaliyetinin bitmesinden tüketiciye ulaşma sürecine kadarki olan aşamaları anlattık. Bu bir pazarlamaydı. Şimdi bunun belirli türleri var. Yani pazarlamayı gerçekleştirirken farklı farklı türler var. Mesela 7 tanesini ben sizin için seçtim. Temelde 7, aa evet ya dediğiniz 7 tür pazarlamadan bahsedeceğim. Bunlar sırasıyla dijital pazarlama, veritabanı pazarlaması, müşteri odaklı pazarlama, tele pazarlama, network pazarlama, doğrudan pazarlama ve viral pazarlama olmak üzere 7 tane. Şimdi teker teker bunları inceleyelim. Dijital pazarlama ile başlayalım. Dijital pazarlama günümüzde hepimizin zaman zaman maruz kaldığı pazarlama şekli. Yani maruz kaldığı derken bize bu şekilde ürünleri çokça pazarlıyorlar. Şimdi teknoloji gelişti, her şey dijitalleşti. İşte televizyonlardan artık böyle internet mecrasına kayıldı. Dizilerin bile internet üzerinden izlendiği bir süreçteyiz. O yüzden pazarlamanın da buralara sindirilmesi gerekiyor. Çünkü teknoloji gelişiyor ve bizim buna ayak uydurmamız gerekiyor. İşte hayat hızlı akıyor. İnsanlara daha hızlı bir şeylere aldırmanın önünün açıldığı bir süreçteyiz. Doğru ifade edersek. Bu şekilde olunca daha dijital pazarlamada önemli bir hale geldi. Bu pazarlama şekli nasıl bir şekil dersek, e-mail ve sosyal medya mecraları yahut internet siteleri üzerinden yapılan pazarlama. Yani siz bir internet sitesine girdiğinizde orada herhangi bir ürünün yan tarafta reklamının çıktığını görüyorsunuz. Ve biliyorsunuz ki mesela siz bu reklama bir tıkladınız. Mesela ben geçen gün bir reklam çıktı. Bu reklama bir tıklamaz olaydım. Tıkladım. Sürekli önüme çıkıyor. Yani ne yapacaksam o reklamı görüyorum. Yani o ürünü almayacağım, beğenmedim ama sürekli onun reklamı. Bir yerden onu aldırana kadar. Artık bir yerden sonra vazgeçmesi gerekiyor <laughs> bazen bu internetin ama bunu size empoze ediyor. Bir şekilde siz onu ihtiyaç olarak görmeye başlıyorsunuz. Belki bir şey hoşunuza gitti ama ya neyse ya bu ihtiyaç değil şimdi ben bunu almayayım, harcamayayım dediniz. Onu size öyle bir şekilde önünüze sunuyor, öyle yerlerden çıkartıyor ki siz onu çok büyük bir ihtiyaçmış gibi talep eder hale geliyorsunuz. Onun dışında e-mail yoluyla muhakkak size mail geliyordur. Yani hatta izin verdiklerinizin yanı sıra izin vermediğiniz yerlerden bile mailler gelebiliyor. Bir ürünü pazarlayan, işte şu üründe izin verdiğinizden mesela söyleyeyim, bir çarşaf takımı satan bir mağazanın size %50 indirimli yeni nevresim takımları mesajı, maili hemen geliyor. Siz bunu gördüğünüzde belki de o an çok büyük bir ihtiyacınız olmasa bile aa hazır indirimdeyken alayım diyorsunuz. Bu iyi bir pazarlama taktiğidir. Yahut SMS yoluyla da gelebiliyor. Sosyal medya üzerinden siz bu Alışveriş ihtiyacına maruz bırakılabiliyorsunuz. Buna dijital pazarlama diyoruz ki en aktif kullanılanlardan biri zaten bu. İkinci olarak veri tabanı pazarlama var. Veri tabanı kalıbını pazarlamayla hani aşağı yukarı bir ilgileniyorsanız muhakkak duymuşsunuzdur. Bir firmanın beyni olarak nitelendirilebilir veri tabanı. Şimdi bazı ürünlerde indirim olduğunu görüyorsunuz ya, mesela size bir mesaj geliyor, diyor ki size özel diyor, şu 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 numaralı kartınızın işte son hanesi 4020 atıyorum olan kartınıza özel sucuklarımızda %30 indirim, nevresim takımlarımızda %40 indirim. İşte ilk 100 liralık alışverişinize 20 liralık hediye çeki. Böyle mesajlar görüyorsunuz değil mi? Size böyle mesajlar geliyor. İşte bu veri tabanı pazarlama. Bu nasıl oluşuyor derseniz, siz bir markete gidiyorsunuz. X marketine gittiniz. X marketinden de alışveriş yaptınız. Bir hafta önce gittiniz, işte 200 liralık, 300 liralık bir market alışverişi yaptınız. Kasaya gittiniz. Size dediler ki bla bla kartınız var mı? Ona indirimli çünkü. Tabii de var dediniz. Kartı uzattınız. Müşteri kartı oluyor genelde mağazaların. Oradan girdiler kodu. Siz ürünlerinizi aldınız. Çok güzel bir şekilde evinize gittiniz. Şimdi bunu da sürekli tekrarlıyorsunuz siz. Yani ayda 3, ayda 1, 2 ayda 1 artık alışveriş sıklığınıza göre de bunu yapmaya devam ediyorsunuz. Şimdi sizin o mağazaya gittiğinizde almış olduğunuz ürünler var. Aşağı yukarı bir peynir alıyorsanız aşağı yukarı aynı peynir markasından alıyorsunuz. Sucuk alıyorsanız aynı markadan alıyorsunuz. Deterjan alıyorsanız aynı markadan alıyorsunuz ve belirli periyotlarda alıyorsunuz. Şimdi siz bu karttan aldınız ya, bütün bu veri tabanında sizin almış olduğunuz ürünler, hangi markadan aldınız, hangi tarihlerde aldınız, bunların hepsi eleniyor. Hepsi belirli bir algoritma üzerinde puanlanıyor, sistemleniyor. Yani bir yazılım bunu işliyor doğrusu. Bu işlendikten sonra sizin alışveriş davranışlarınız ortaya çıkıyor. Şimdi bu çıkan davranışa göre size mesaj geliyor. Diyor ki her zaman aldığınız bir ürün var ve aşağı yukarıda görüyor mesela siz oraya geldiğinizde 200-250 lira atıyorum bandında bir alışveriş yapıyorsunuz. Düzenli olarak da gittiğinizde o kadar para harcıyorsunuz. Size çok sık aldığınız, tercih ettiğiniz bir ürünün mesajı geliyor. Diyor ki size özel bu üründe %60 indirim var. Siz zaten bu ürünü alan bir insansınız. Süper, %60 indirim. O diyorsunuz bedava. Hemen gideyim alayım. Tabii siz bu ürünü almaya gittiğinizde buradan çıktınız, arabanıza bindiniz, toplu taşımayı kullandınız, mağazaya gittiniz. Sadece bu ürünü aldınız, oh %60 indirim deyip gelmiyorsunuz. Gidiyorsunuz ve farklı alışverişler yapıyorsunuz. Bu size özel ayrıcalıklarla sizin ürünü talep etmenizi arttırıyor. Yani siz o ürünü talep etmekle birlikte gidiyorsunuz. O mağazadaki diğer alışverişleri de ekstra belki ihtiyacınız olmayan çoğu şeyi toplayıp geliyorsunuz. Veri tabanı pazarlama bu. Yani slayttan da bunu tekrar tekrar okuyabilirsiniz. Çok akıllıca olan sizin izninizle aslında o kartı <laughs> alarak vermiş olduğunuz izinlerle, verilerinizi paylaşmanızla yapılan akıllıca bir pazarlama davranışı.
Müşteri odaklı pazarlama dersek, şimdi bütün pazarlamalar zaten müşteri odaklı değil mi? Hep müşteri için diyor olabilirsiniz ama tabii daha bunun nüansları var. Farklı bir başlık altında bu konu incelenebiliyor. Bir ürünün yüksek işlevselliğe sahip olup işte evet üreticinin talep ettiği ihtiyacı karşılayacak bir üründen ziyade o tüketicinin talep ettiği şekilde o ürünü sunma hali olarak adlandırabiliriz. Yani şu değil. Kulaklık dedik yani, oradan örnek verelim. Ben kulaklık istiyorum, sesi dışarıya duyurmasın, ben bu sesi duyayım istiyorum. Okey. Sadece işlevsel olarak bakarsak siyah, düz, hatta böyle trenlerde, hızlı trenlerde verilen bir kulaklık da hayal edilebilir. Ama insanlar gidip hızlı trende verilen kulaklığı tercih etmiyorlar. Ses kalitesinin aynı olduğunu varsayalım, yine çok tercih edilmiyor. Ne giriyor işin içine? Ya diyor ama benim hayalimde diyor tüketici bu şekilde bir kulaklık var, şöyle bir şekli olabilirdi, burası böyle olabilirdi. İşte kablosunun sarılacağı ekstra bir aparat olabilirdi. Biliyorsunuz bunların hepsi pazarlama şeyleri, harikaları. O ürüne bir şey ekliyor, aynı ürün aslında talep edilebilirliğini arttırıyor. Bunun gibi bu ürünü işte bu şekilde getirip o müşterinin zihninde canlandırdığı, talep etmek istediği hale getirme durumu. Müşteri odaklı pazarlama. Müşterinin ihtiyacından ek olarak müşterinin isteğine, ne istiyor bu insan sorusuna cevap vermeniz gerekiyor. Burada esas olan şey müşterinin beğeneceği o ürünü, müşterinin istediği ürünü beğeneceği şekilde revize edip müşteriye sunmak. Yani kendinize sıkça sormanız gereken bir soru var eğer bu şekilde bir pazarlama süreci güdecekseniz. Tüketici pazarında talep edilen ne? Ne istiyor bu insanlar? Bu soruyu sormanız gerekiyor. Telepazarlama, eğer yaşlar biraz ilerlediyse telepazarlamayı daha çok biliyorsunuzdur. Çünkü eskinin en önemli, hani benden önceki sürecinde belki, benim daha doğrusu küçük olduğum yaşların sürecine de bakarsak en önemli pazarlama şekliydi telepazarlama. Günümüzde bu kadar aktif kullanılmıyor. Hatta bazen sinir bozucu olabiliyor doğruyu söylemek gerekirse. Hani ben mesela bir birey olarak, bir tüketici olarak telepazarlama yöntemiyle arandığımda telefonu kapatıyorum. Bana geçebilen, benim tercih edeceğim bir pazarlama süreci değil ama bir dönemin önemli pazarlama süreçlerindendi. Tüketiciyle telefon görüşmesi yöntemiyle görüşülüyor ve ürün tanıtımı bu şekilde gerçekleştiriliyor. Ürünü pazarlayan firma açısından düşük maliyetli. Hele ki şu an günümüzde özellikle telefon firmalarında görürsünüz, telesekreter aracılığıyla bunu yapıyorlar. Numaraları yazılıma yükleniyor. Yazılım otomatik olarak bu numaraları alıyor, arıyor belirli periyotlarda. Telesekretere kaydedilmiş olan kayıttan ürünle ilgili, satılacakları o hizmetle ilgili kayıt tekrarlanıyor. Eğer ki siz evet ben bu Kabul ediyorum, ben bu ürünü almak istiyorum, bu hizmetten faydalanmak istiyorum diyorsanız telefondan büyük ihtimalle 1'e basıyorsunuz. Bastığınızda o tuşa sizi gerçekten bir müşteri hizmetiyle, yetkili biriyle görüştürüyor. Bu şekilde bir pazarlama. Ben bu şekilde herhangi bir ürün hizmeti aldım mı? Almadım. Ama bunu tercih edenler var. Mesela yaşı daha büyük olanlar, yaşlılar bunu daha çok kullanabilirler. Çünkü internet kullanmıyor olabilirler. Farklı gidip alma gibi imkanları olmayabilir. Onları belirli avantajlardan ve fırsatlardan yararlandırmak amacıyla bu yöntem kullanılıyor olabilir. Network pazarlama. Network pazarlamayı seveceksiniz büyük ihtimalle. Çünkü sizin de ister istemez dahil olabileceğiniz bir pazarlama. Bir de en sevilen pazarlama tekniklerinden biri olarak adlandırabiliriz. Network pazarlama ya da network marketing ismiyle de duyabilirsiniz. Bir ürünün bir bireye yüz yüze anlatılması olarak ifade edebiliriz bunu. Direkt satış temsilcisiyle, yani ürünü pazarlayan kişiyle o ürünü alacak kişinin yüz yüze görüşmesi, ürünün tanıtılması, ürünün anlatılması yöntemi. Burada ama sadece satış temsilcisinin tanıtımı değil, bundan öte de bir durum var. Ürünü kullanan ve üründen memnun kalan kişi bu ürünü öneriyor. Şöyle anlatayım size, toparlayayım. Her şey birbirine yakın gelmesin diye daha çok örneklendirmeye çalışıyorum eğitimde. Muhakkak ki görüyorsunuzdur. Ev ekonomisine katkı sağlamak, kendi parasını kazanmak ama dışarıda çalışma imkanı olmayan, bunları isteyen ama dışarıda çalışma imkanı olmayan, çoğu zaman kadınların yapmış olduğu bir iş var. Belirli kataloglar üzerinden temizlik malzemeleri ve makyaj malzemelerinin satımını gerçekleştiriyorlar. Olay şöyle oluyor. Diyor ki sistem size, bir ürün var, bir ürün grubu var. Bu ürün grubunu siz alın. Kendiniz ama alın. Satmak zorunda değilsiniz. Bir kullanın diyor. Size bunu kullandırıyor. Siz bu ürün grubundan memnun kalıyorsunuz çoğunlukla. Memnun kaldığınızda diyorsunuz ki ya ben bunu evden neden satmayayım? Sadece katalog göndereceğim. Çoğu zaman online gönderiyorsunuz. Katalogları da WhatsApp aracılığıyla gönderiyorsunuz. Bu neden olmasın diyor. Ve geri çıkmada, iptal etmede herhangi bir zorluk olmayan bir sözleşmeyle siz burada satıcı, girişimci ismiyle adlandırılıyorsunuz ve bu ürünün satışını gerçekleştiriyorsunuz. Annenize satıyorsunuz. Bir şampuan aldınız, kullandınız, beğendiniz, girişimci oldunuz. Anneniz o şampuan almıyor mu? Alıyor. Sizden alsın, daha uygun. Ablanız şampuan almıyor mu? Alıyor. Ruj almıyor mu? Alıyor. Sizden alsın, daha uygun fiyatlı. Deterjan alınmıyor mu? Alınıyor. Sizden alsın. Hem daha indirimli. Bunu şekilde yaparken bir pazarlama sürecine giriliyor. Bu ürünlerin satışı gerçekleştiriliyor. Yani sizler de bir şekilde girişimci olarak dahi olsa bunun bir üyesi oluyorsunuz. Bu pazarlama şeklinin düşük maliyetli bir pazarlama. Çünkü elemanlarına aslında tam anlamıyla bir para ödemeyen, satışı üstünden prim gibi para veren bir uygulama ve günümüzde aktif olarak kullanılıyor. Örnekleri aklınıza gelmiştir.
Doğrudan pazarlama var. Direct marketing olarak da geçebilen bir isme <laughs> sahip. Daha çok direct marketing olarak görürsünüz ama Türkçe ismiyle söyleyelim. Doğrudan pazarlama. Bu pazarlama şekli aracıya ihtiyaç duymaksızın gerçekleştirilen pazarlama. İleride göreceksiniz pazarlamada tarafları. Burada şöyle temel olarak söyleyeyim. Sadece üretici firma ve alıcı firma var. Yani satıcı ve alıcı. Üretici, tüketici. Arada herhangi bir perakendecidir, toptancıdır olmayan durumdan bahsediyoruz. Satıcı üretimi alıcılara ürün tanıtımı amacıyla direkt e-posta yoluyla gönderiyor. İşte tester gönderebiliyor, broşür gönderebiliyor. Alın diyor, kullanın diyor. Direkt böyle bir satış gerçekleştiriyor. Buna bir doğrudan pazarlama şekli denir. Bu da çok tercih edilen bir şey ama burada şöyle bir problem var doğrudan pazarlamada. Direkt üreticiden tüketiciye gittiği için o ürünlerin belirli bir depolama yerine ihtiyacı var. Yani bir depolama maliyeti doğuyor ister istemez. Bu da zorlayıcı olabiliyor. Yani bir firmanın yeterli bir deposu, göndermek için ürüne elemanı, teknik yapısı yoksa, herhangi bir aracı kullanmıyorsa bu üretici firma için zorlayıcı olabilir. Bu çok düşük maliyetli bir yöntem değil. Viral pazarlama son olarak, 7. olarak. Viral pazarlama deyince, viral deyince aklınıza böyle dönemsel olarak da virüs geliyor olabilir. Merak etmeyin, doğru noktadasınız. Virüs pazarlama şekli diyebiliriz biz viral pazarlamaya. Viral pazarlamada pazarlamacılardan birinin bizler olduğu pazarlama şekli. Yani öyle anlatayım. Biri biziz, pazarlamacılar biziz. Farkında mıyız bilmiyorum. Hepimiz bu pazarlama sürecinin bir elemanıyız. Çoğu zaman ancak bunun farkında değiliz. Sosyal medyanın aktif kullanılabilirliği de viral pazarlamaya önem kazandırdı. Çok örnek olacak, işte bugün 8 Ağustos 2020 ben bu videoyu kaydediyorum. Bundan birkaç ay önce mesela görmüşsünüzdür bir bisküvi arası krema <laughs> markası. Bilmiyorum marka vermem doğru mu, o yüzden vermiyorum. Bir markanın pandemi döneminde bir amcamız gitti, bu markadan bir ürün satın aldı. Bu videoda etrafta dalga geçilen komik video olarak adlandırılan bir video olarak kullanıldı. Ne oldu? O ürünün satışları arttı. Ürün firması reklamlar yayınlamaya başladı. Merak etmeyin, işte şu markette de biz varız. Bütün çeşitlerimize buradan ulaşabilirsiniz. Siz hiç merak etmeyin, biz sizi bu ürüne boğarız <laughs> gibi gibi tweetler yayınlandı, yazılar yazıldı. Reklam oldu. Ne oldu? Ürünün satışları arttı. Bu bir viral pazarlamadır. Orada amca olaydan habersiz o ürünü almaya gitmişken bir anda bu ürünün pazarlamacısı, satış elemanı görevi üstlenmiş oldu. Sosyal medyanın gelişimi bizim bu ürünlere ulaşmamızı arttırıyor. Ürünlerin reklam faaliyetlerini hızlandırıyor. Bu viral pazarlama. Pazarlama türlerini de böylece görmüş olduk. Bir sonraki videoda pazarlama kavramlarından bahsedeceğiz.